Avustralya'daki iş arayışında Recruitment Consultant'lar, yani headhunter'lardan medet uman e, kalifiye göçmen arkadaşım, bu videoyu iyi izle. E, Headhunter'ların yaptığı bütün pis taktikleri tek tek anlatacağım ve kendini nasıl korursun, nasıl kendini kullandırtmazsın ve hatta onlarla olan görüşmelerini nasıl avantaja çevirirsin, hepsini bu videoda tek tek anlatacağım. Taktiklere geçmeden önce ilk anlamanız gereken şey, siz Recruitment Consultant'ların müşterisi değilsiniz. Siz onların bir ürünüsünüz. Ee, çünkü neden? Siz onlara para ödemiyorsunuz. Onlara parayı işveren veriyor. Onlar her zaman işverenin ajandasını e, öncelik olarak göreceklerdir. Sizin ajandanız onların umrunda değil. Onların derdi e, uygun fit olacak bir iş, işe e, gerekli adayı koyup parasını almak ondan sonra işverenden. Ve şöyle oluyor onların genelde şeyleri, bonusları. Bir önden bir atıyorum on beş bin dolar alıyorlar işverenden. Siz işe giriyorsunuz. altı ay sonra probation'ı geçtikten sonra bir on beş bin dolar daha e, alıyorlar. E, dolayısıyla sizin işte kalıcı ol-, olacağınıza da ikna olmaları lazım. Fakat buraya yeni gelen göçmenler e, için genelde recruitment consultant'lar, yani çok aranan niche bir beceriniz yoksa, çok niche bir skill setiniz yoksa recruitment consultant'lar zaten e, sizi hani e, kayda değer görmüyorlar. Diyorlar ki sen biraz, bana öyle demişlerdi en azından, onu da söyleyeyim yani. Her niche için geçerli mi? Ben şöyle söyleyeyim, genelde e, niche'lerin yüzde sekseni için geçerli. E, bu şimdi söyleyeceğim şey. Bana dedi ki senin yerel deneyimin yok. Yerel, yerel deneyimin olmadığı için benim client'larımın hiçbiri seninle ilgilenmez diye mesela bir tanesi bunu, o mesela dürüst konuşmuştu. Onu <laughs> takdir ettim hakikaten. Ee, ama dürüst konuşmayan çok da var recruitment consultant. Mesela bir tanesi bana şey demişti. Ya sen işte gitme e, bu işverenlere direkt. Sen bana ver C V'ni, ben senin adına onlara yaklaşayım. Ben de dedim ki iyi, çok iyi bir deal, tamam. E, diyor öyle olunca, referans olunca sana güvenirler falan. Ben de bir liste verdim. Dedim bunlara başvurmayı, iyi firmalar bunlar falan. Tamam dedi, ben bunlara senin adına gideceğim dedi. Ondan sonra kapı duvar. Hiç duymadım bir daha ses. Diyorum ya ben şimdi başvurayım mı başvurmayayım mı falan. Böyle beni bir limboda bıraktı falan. Ee, niye böyle bir şey yaptı? Hala da anlamış değilim ama mesela bazı recruitment consultant arkadaşlarım şey diyor. Sırf veri tabanına eklemek için K P I'ları oluyor. O kendi K P I'larını meet etmek için böyle kim olursa görüşüyorlar. E, ilgilenmeseler bile. Bir bu. Bir de mesela junior biri oluyor. Onu train ettirmek için adam olmuyor ortada. Sırf mesela bilmiyorsunuzdur. Belki aslında onların iç, iç eğitiminin bir parçası olmuşsunuzdur mesela. Dolayısıyla çok böyle ümitlerinizi yüksek tutmayın. Ee, şimdi taktik olarak da onlarla görüşmede, e, şu, şunu çok yapacaklardır. Konuştuğun zaman Sizi böyle sanki ellerinde bir menü halinde size uygun bir sürü iş varmış gibi hissettirecekler ve diyecekler ki "Ah, I have some roles. I wanna uh, try to find the most suitable one for you. Can you please describe what do you want in terms of your career, next career step?" Şimdi bunu yeni gelen göçmen arkadaşın onun elindeki olası işlere uygun bir şey anlatacak şekilde bu soruyu cevaplaması o kadar zor ki. Çünkü adamın elinde ne iş var, ne iş yok hiçbir fikriniz yok. Ondan sonra adamın elinde iş var mı yok mu o bile belli değil zaten. Size diyor ki sen ne istiyorsun, bana bir anlat diyor. Burada yapılan işte en sık hatalardan bir tanesi de benim göçmen arkadaşım böyle kendi hayalindeki olmayacak bir işi böyle onlara describe ediyor. Ah, I would like to have this, I would like to have that, I would like them to teach me how to do my job, uh, and then I want flexibility, I want this, I want that. Adam bir anda orada diyor ki ya diyor hani <chuckles> birincisi söylediği şeylerin sektörle alakası yok. Ondan sonra ikincisi de e, çok fazla beklentisi var işverenden. Ben bunu diyor işe koyarsam diyor kalıcı olmayacak diye çat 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 varsayımlar yapmaya başlıyor ve e, yeni gelen yeni gelen göçmen arkadaşım şansını sıfıra indirmiş oluyor bu şekilde e, ve e, bu hatayı ben de ilk geldiğimde yaptım. Daha sonra e, New Continent'ı kurup danışmanlık vermeye başladığım zaman mesela arkadaşlar mülakatlarını kaydettirdim. Dinliyorum. O kadar naif bir şekilde mesela birkaç öğrencim e, bütün kartlarını masanın üstüne koyuyor ki ya dedim sen <chuckles> onu konuşturtman lazım. Şimdi bunu böyle söylemesi kolay. Karşıları mesela bunu işverene değil de recruitment consultant'lara bunu yapın. İşverende genelde işveren ne istediğini biliyordur. Sizin C V'nizi görmüştür. O yüzden mülakata çağırmıştır. Konu biraz farklı. Normal mülakatta onların sorularını e, cevaplamanız ilk önce çok önemli ve kendi sorularınızı sona saklamanız çok önemli. Ama ben ne zaman bir recruitment consultant'la konuşursam artık bilgi toplamak için konuşuyorum. Dolayısıyla arıyorum, aa nasıl gidiyor falan filan, iki chit chat, e, haftan nasıl geçti falan. Daha sonra ben ona soruyorum. Diyorum ki emm, I saw your uh, posts on LinkedIn. Uh, they are awesome. I'm just keen like what what type of roles you're actively hiring at the moment diye soruyorum. Ondan sonra adam mesela bana bunu akıllı olanı bana geri yöneltiyor. Ya tam nasıl bir şey istiyorsun diyor. Ya şu an işte bir kariyerimde biraz değişiklik yapmayı düşünüyorum. Bir tam anlamak istiyorum hani senin elindeki işler uygun mu, ne var diye bir daha soruyorum ben mesela. Ondan sonra çok çaktırmadan. Eee, ama şimdi mesela ben bir de burada deneyimli olduğum için tabii biraz sektörü de biliyorum. Aslında onun eee, duymak isteyeceği şeyler bir de elinde tam ne tarz pozisyonlar var yok onu biraz biliyorum yani. Ama buraya yeni gelen arkadaşlar için mutlaka ilk önce onların elinde bir pozisyon var mı yok mu onu anlayın. Hani "Aa, are you contacting me to discuss a specific position?" Mesela bu soru çok önemli. Bunu sorun onlara. Elinde bir spesifik pozisyon var mı yok mu onu anlayın. Eğer "Aa, no, I just want to have a general chat" falan derse hani biliyorsunuz ki ortada bir şey yok. Siz ona bu sefer sektörle ilgili sorular soracaksınız. Ama spesifik pozisyon varsa Ben mesela şey diyorum, "Could you please send me the description of the eee, specific role you are hiring for?" Adamla görüşmeye commit etmeden önce ilk önce elindeki pozisyonu bir anlıyorsun. Gördüğünüz gibi ben her bilgi aldığımda elim güçleniyor. Bu çok önemli. Bunu mutlaka yapın. Bu arada elinde spesifik bir pozisyon yoksa ben şu an zaten vak- boşa vaktimi harcamamak için görüşmüyorum bile onlarla. Niye görüşeyim ki? Ama yeni gelen arkadaşlar hakikaten bilgi almak için her yaptığınız görüşme sizin için e, bir e, avantajdır. Her adımda bir şeyler öğreniyorsunuz. Mutlaka tabii gidin görüşün. Kesinlikle bir mülakat tecrübesi gibi de oluyor aslında. Emm, dediğim gibi hani pozisyonu önden istememin sebebi bir yandan da şey, pozisyonu okuyorum, iyice anlıyorum. Recruiter'la görüşmeden önce eğer ciddiysem bir sıçrama yapma konusunda eee, ona göre C V'mi hazırlıyorum. Emm, dediğim gibi ben hani hipotetik olarak konuşuyorum, yani şu an iş değiştirmeye karar verdim diyelim ve kendim direkt şirketlere gitmeyi tercih ederim ben ilk başta, onu söyleyeyim. Ben eee, hani recruitment consultant'lara gitmeyi tercih etmiyorum. Neden tercih etmediğimi de hazır konuyu açmışken anlatayım. Çünkü birincisi şey, ben kendim başvuru yapıp eee, kendim eee, şirkete kendimi pazarlamaktan keyif alıyorum. Böylelikle, çünkü arada bir kişi olduğu zaman eee, beni benim istediğim gibi ifade edemeyebiliyor. Bir de recruitment consultant'lar ciddi bonus alıyorlar üstünüzden. Eee, otuz bin dolar gibi bir bonus var ortada. Ben onun yerine o bonusu şirketten isterim. Ona göre maaşımı pazarlık ederim. Dolayısıyla şirkete beni işe almanın cost'u daha düşük oluyor ben şirkete gittiğim zaman. Dolayısıyla ben araya recruitment consultant sokup niye ben kendi, çünkü recruitment consultant onun için çalışıyor. E bu sefer emm, di- diğer yaptıkları pis taktiğe getireyim. Sizin maaş beklentinizi düşürmek. Bunu yapacaktır recruitment consultant'lar. Eee, bunu bana yapmıştı mesela. Ben eee, ikinci işime geçmeden önce Avustralya'da o ara görüşüyordum recruitment consultant'larla. Mesela bir tanesiyle görüşürken bana şey demişti, "Daha ne kadar maaş alıyorsun?" demişti. O zaman yetmiş beş bin alıyordum. Bana dedi ki, "Aa, çok iyi alıyormuşsun" falan. Ama benim deneyimimle aslında sektörde normalde almam gereken maaş yüz bin civarıydı o zaman. Ve adam bana diyor ki, "Aa, çok iyi maaş alıyorsun." Bu işte yaptıkları ikinci pis taktik. Birinci pis taktik neydi? Hani sanki önünüzde elli tane iş varmış da eee, siz eee, böyle bir anda hani eee, sizi bulduğuna çok şanslı hisset, hissediyor. Sizin gardınızı düşürüyor. Bütün sizle ilgili bütün bilgileri alıyor. Bu birinci pis taktik. İkinci pis taktik de eee, sizin maaşı beklentinizi yönetmek anlamında aslında piyasa değerinizi düşürücü şeyler söylemek ve insanın beynine giriyor bu iğrenç bir şekilde. Adam bana bunu söylediği zaman ben böyle ulan yetmiş beş bin iyi mi değil mi tam anlayamamıştım. Bu benim beynimde döndü durdu. Sonra araştırdım ettim. Ya dedim bu adam yalan söylüyor. Ee, ya da çok da yalan da denemez çünkü subjektif bir şey bir yandan da. Hani ya yetmiş beş bin iyi aslında. Ha, bu arada ben hani bunlar kalleş, sakın onlarla görüşmeyin, iyi recruitment consultant yoktur gibi bir şey de söylemiyorum. Ama yapıyorlar bu taktikleri. Do- eğri oturup doğru konuşalım.
Ve, eee, o söylediği söze inanmamak aslında benim kendi kariyerim için yaptığım şeylerden iyi bir şeydi. Bu adamla o görüşmeyi yaptıktan sonra doksan beş bin artı süpere yeni işime senior olarak girmiştim. Ondan sonra kısa süre sonra da takım yöneticisi oldum. Onda da altı figürün üstüne çıktı maaşım. Eee, dolayısıyla o adamın "A, yetmiş beş bin iyi alıyormuşsun işte bu deneyime" falan diye dediği tamamen, eee, çürütülmüş oldu. Eee, dolayısıyla, eee, size söylenen öyle sözleri dinlemeyin. Sonra recruitment consultant'ları tercih etmememin başka bir sebebi de, eee, kendi çirkin C V template'leri oluyor. Böyle onu yolluyorlar falan. Eee, bir de tam C V'ne sizin adınıza ne yazıldı onu bilmiyorsunuz. Eee, bir de ne, hangi şirkete gönderdiklerini bilmiyorsunuz. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Üçüncü pis taktik. Genelde kötü eleman bulamayan şirketler gidiyor rec- recruitment consultant'lara. Tabii iyi şirketler de gidiyor ama çoğu zaman, eee, üçüncü, iki, ikinci, üçüncü tier böyle bir problemden ötürü turnover'ı olan şirketler eleman bulamıyor. Çünkü kimse onlar için çalışmak istemiyor. Toksik olabiliyor ortamları, bully olabiliyorlar, beklentileri çok yüksek olabiliyor. İşlerini iyi yapmayı bilmedikleri için hani nasıl birini alacaklarını bilmiyorlar vesaire. Böyle işler genelde recruitment consultant'ların eline düşüyor. Dolayısıyla piyasada aslında kendi başvurunuzu yapıp bulabileceğiniz işlerden ziyade sırf recruitment consultant'tan medet umduğunuz için saçma sapan işlerde kendinizi bulabiliyorsunuz. Mutsuz, kötü ortamlarda bulabiliyorsunuz ve hatta bazıları sizin maaşınızın üstüne uzun vadede bonus almaya da devam ediyorlar. Böylelikle hani niye o parayı sen almayasın ki? Sen kendin başvuru yapmayı bilirsen, kendi kendine mülakat alabilecek becerilerini geliştirirsen, kendi kendine maaş müzakeresi yapabilecek hale gelirsen o bahsettiğim on beş bin dolarlar, otuz bin dolarlar masada kalmamış, sana gelmiş olur. Ve ben bunu hep kendi kariyerim için onu yaptım yani. Ben dolayısıyla, e, en güzeli burada bir anda böyle birkaç tane kendinize fırsat yaratabilmektir. Tabii ki de ilk gelen göçmen için bu her zaman kolay olmayabiliyor. Emm, ama benim öğrencilerimin arasında çok güzel örnekler var. Hazel mesela, aynı anda iki tane teklif aldık Hazel'e. Hazel birbirine kırdıra kırdıra, e, ilk eline düşen kontratın üstüne bir on yedi bin dolar koyabildi Avustralya'daki ilk işinde. E, onun dışı, yani ben bunu yapabilmek istiyorum. Recruitment consultant'lar bence, e, hani kendi kendine iş bulamayan ama s-, sektörde deneyimi olan, yine marketable olan candidate'lere mediocre işler bulma konusunda bence işe yarıyorlar. <laughs> Çok gömdüm. Bunu izleyen bir recruitment consultant arkadaş varsa kendisine özür diliyorum. Bunların hepsi geçerli. Bütün recruitment consultant'lar böyle demiyorum. Biz mesela şirket olarak da, e, çok iyi bir recruitment consultant bulup oradan da çok iyi bir eleman, e, işe aldığımız oldu hakikaten. Tabii ki de yine mülakatlarını yaptık vesaire. Bu işi çok profesyonel yapanlar da var ama piyasanın yüzde sekseni E, maalesef iyi değil. <laughs> Hatta bir arkadaşım recruitment fir- firmasında çalışıyordu. Patronu şey demiş onlara. E, bu arkadaşım İngiliz. Patronu da o galiba Avustralyalıydı. İlk isimlere bakarak screen edeceksin <laughs> demiş. O yüzden ben arkadaşlar diyorum, ilk isminizi en azından İngilizce yapın ki en azından öyle saçma screenlere takılmasın C V'niz. O şekilde beğendiyseniz beğenin. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel deneyimli olan varsa arkadaşlar Recruitment Consultant'la ilgili yazsınlar. Kötü deneyimleriniz varsa onları da yazın. Belki bu benzer bir video daha çekerim. Yeni güzel fikirler gelirse. Onun dışında paylaşın, faydalansınlar. Herkese iyi haftalar.